Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Koyoharu Gotoige'nin hit manga serisi Demon Slayer yani Kimetsu no Yaiba sona geldi ve manga olarak sonlandı. Ama mangada güncel olmayan okuyucular için Kimetsu no Yaiba serisi hala bir müthiş bir gizem içeriyor. Bu gizem içeren seriyle alakalı çok fazla soru, çok fazla beklenti var. Benim kanalımda çok takip edilmiyor bazı izleyiciler tarafından ama ben çok severek takip ediyorum biliyorsunuz. Ben de Kimetsu no Yaiba'nın işleyişi hakkında ufak bir bilgi videosu yapıp sonda da ne zaman yeni sezonun başlayacağını, neler içereceğini biraz biraz bahsetmeyi planlıyorum. Öncelikli olarak şimdiye kadarki hikayeden başlayalım. Hikaye Tanjiro Kamado'nun ailesini kaybetmesi ve kardeşinin bir iblise dönüşmesiyle başlıyor. Gerçekten vurucu ama tutmuş bir hikayenin benzeri olan bir hikaye. Gerçekten iki kardeş hikayesi anime ve manga, anime izleyicileri ve manga okuyucuları tarafından bilinir ki gerçekten tutmuş bir içeriktir. İki kardeş arasındaki sevgi, aile bağları, dostluk bunlar çok önemli anime öğeleridir. Kimetsu no Yaiba da bununla başlıyor. Kardeşini kurtarmaya karar veriyor. Kardeşine yardım etmesi gerektiğini fark ediyor ve güçlenmeye başlıyor Tanjiro. Daha sonrasında kardeşinden bile daha çok yardıma ihtiyacı olan insanları da gördükçe, ki Tanjiro'nun inanılmaz bir empati yeteneği var. Kardeşine olan bağlılığını kaybetmeden diğer insanlara da yardım etmeye başlıyor Tanjiro. Ki kendisi gerçekten empati ve kibarlık konusunda farklı bir seviyede. Bu hareketle yola çıkan Tanjiro Kibutsuji Muzan'la da karşılaşıyor. İşte Zenitsu ve Inosuke ile beraber arkadaş oluyor. Ve kendi ekibini kuruyor aslında burada. Buradan hareketle bunu söyleyebiliriz. Kendi ekibini kuruyor ve kendi ekibiyle beraber görevlere gidiyor. Gerçekten ilginç ve eğlenceli hikayeler içeren yerler de burada var. Nezuko'nun farklı bir demon olduğunu öğreniyoruz burada. Uyuyarak kendini yeniliyor, ete ihtiyaç duymadan ve bunu Hashira'ların önünde de ispatlıyor. Daha sonrasında Böcek Hashira'nın ve Shinobu Kocho'nun eğitimiyle beraber Zenitsu, Tanjiro ve Inosuke nefes konusunda kendilerini çok çok fazla geliştiriyorlar. Birinci sezonun sonunda bunu görmüştük. 19. bölüm gerçekten muazzam bölümdü. Oraya da tekrar ufaktan bir değineyim. Nezuko ve Tanjiro arasındaki bağı görmemiz açısından çok güzeldi. Birinci sezon biterken bir trene doğru koştuklarını gördük. Ve birinci sezon bittikten sonra Kimetsu no Yaiba Mugen Train Daha doğrusu Demon Slayer Mugen Train daha doğru olur. Infinite Train diye İngilizce çevriliyor. Sonsuzluk treni gibi, yani öyle bir Türkçe çeviri yapabiliriz. İblis Keser de kötü bir çeviri bana kalırsa, ben olsam şeytan avcıları diye çevirirdim. Neyse. Filme geçiyoruz. Film gerçekten uzun metrajlı bir film gibi başlıyor. Yani sanki böyle izlemeyen birisinin de ilgisini çekebilecek şekilde. Zaten box office verileri ve filmin izlenme hasılatları gerçekten muazzam seviyelerde, rekorlar kırdı. Şu ana kadar izlenmedi yani hiçbir film bu kadar. Buradan hareketle şunu söylemek yanlış olmaz ki bu film gerçekten anime izleyicisi ya da manga okuyucusu olmayan kişilere bile hitap ediyor diyebiliriz. Filmde Zenitsu, Inosuke ve Tanjiro'ya ek olarak ve Nezuko'ya ek olarak, yani ana başrollerimize ek olarak Ateş Haşirası'nı gördük. Rengoku. Filmin başında mimiksiz ve ters bir karakter olarak gördük ama sonradan onun iç dünyasına daldıkça filmin içinde gerçekten muazzam bir empati yaptık. Burada birinci sezonun sonunda olan ilginç bir olay vardı. Kibutsuji Muzan alt demonlarını, yani alt şeytanlarını öldürüp onların gücünü üstlere katmıştı gibi bir sahne gördük ya da kendine katmıştı gibi bir sahne görmüştük. Bu alt level altılıdan bir tanesi orada yoktu. Bir tanesi. O alt level altılıdan orada olmayan bir tanesini biz bu trende gördük. Ve bu trende Zenitsu, Inosuke ve Tanjiro'nun hep beraber savaşıyla beraber yenildi bu. Şunu söylemek lazım. Hashira burada çok bulaşmadı. Hashira için çok kolay bir lokmaydı gerçekten. Bunu da kabul etmek lazım. Hashira insanları korudu orada trendeki. O yüzden Hashira'nın savaş sahnesini görmedik. Film belki de bitme noktasına gelmişti bu alt demon yenildiğinde ama ilginç bir şey oldu. Ve üst seviye demonlardan birisi geldi. Yanılmıyorsam 3. seviye demon. Ve bu demon bir şekilde Rengoku'yla şu ana kadar Demon Slayer tarihinde gördüğümüz en ilginç VS'lerden birini attı. Yani en iyi VS olduğunu söyleyebiliriz gerçekten. 19. bölümdeki VS de çok güzeldi ama oradaki karakterler güçsüzdü. Burada gerçekten top seviyede savaşın nasıl bir şey olacağını gördük. Rengoku'nun savaş alevi, yani savaşma isteği de bana kalırsa bunda çok önemli bir rol oynadı. Çok güzel bir savaş gördük ve savaşın sonunda biri kaybetti ve gerçekten duygusal bir şekilde, ilginç bir şekilde sonlandırdık serinin bu kısmını. Sonrasında ne mi oldu? İşte ikinci sezonla alakalı duyurular gelmeye başladı arkadaşlar.
Mugen <clears throat> Train bildiğiniz üzere tam olarak birinci sezonla ikinci sezonu bağlıyor. Ama burada Funimation, Ufotable yani çok ilginç bir, yani Demon Slayer'ın animasyon şirketi diyelim. İlginç bir şey yaptı. İkinci sezonu duyurdu ve ikinci sezonla alakalı şunu söyledi. Öncelikli olarak İngilizce sürümü için henüz bu fragman yayınlanmadı ama Japon yayın hizmeti ABMA TV'ye bir teaser düştü arkadaşlar. Teaser'ı izleyebilirsiniz ABMA TV üzerinden. Resmi Demon Slayer Twitter hesabı da bu fragmanı dünyanın görmesi için paylaştı ama İngilizce bir altyazısı yok şu anda. Konusu Yoshiwara Red Light bölgesini Tanjiro ve ekibi yani Inosuke ve Zenitsu'nun tüm iblisleri bulmak ve yok etmek için Yoshiwara Red Light bölgesine doğru yola çıkıyorlar. Bir fırtınaya giriyorlar. Burada başlıyor yanılmıyorsam. Gizemli cübbeli kadınlar var. Bu şeytan avcılarının işe koyulmasını bekliyorlar ve gülüyorlar. Şeytani bir gülümseme var. Muhtemelen onların birinin ya da birkaçının Demonlarla işbirliği yaptığını ya da direkt Demon olduğunu göreceğiz. Tanjiro, Zenitsu, Inosuke ve Nezuko gardlarını düşüremiyorlar burada. Çünkü artık yanlarında bir Hashira da yok. Ateş Hashirası Mugen Train'de korkunç bir şekilde öldüğünden dolayı, dramatik bir şekilde, korkunç demeyelim de. Artık arkalarını kollayacak bir Rengoku da yok. Kendilerinin bu bölgede adam akıllı savaşıp güçlenip kazanmaları gerekiyor. Ama burada da Hashira Tengen Uzui'nin gözükeceğine dair bilgiler var. Fragmanda var mı bilmiyorum. Ek olarak ikinci sezon Mugen Train arkının 7 bölümlük uyarlamasıyla başlayacak denmiş. 10 Ekim 2021'de Funimation'da yayınlanmaya başlayacak. Yani ilk 7 bölüm filler'ımsı olacak ama burada şunu da belirtmişler. Bu 7 bölümde Rengoku'nun hayatına dair de daha önce görmediğimiz ilginç şeyler de göreceğimizi söylemişler. Buradan hareketle ikinci sezonun çok da kötü başlamayacağını, ilk 7 bölümünde bana kalırsa sevilerek izleneceğini düşünüyorum. Red Light District Arc'ın bölümleri 15 Aralık'ta yayınlanmaya başlayacakmış arkadaşlar. Yani yeni sezonun ilk bölümü 15 Aralık'ta da diyebiliriz. Sezonun ilk bölümü, yani 15 Aralık'taki değil de 10 Ekim'deki Rengoku'nun Mugen Train etkinliklerinden önceki maceralarını da anlatacakmış arkadaşlar. Hiç görülmemiş şeyler içerecekmiş. Yani filler demek de çok doğru olmaz. Ayrıca Red Light District Arc'ı, yani 15 Aralık'ta başlayacak arc, yüksek altılıdan Upper Moon 6'ten Daki'nin yer aldığı bir saatlik özel bir bölümle başlayacakmış. Yani yeni bölüm bir film gibi olacak desek yanlış bir şey söylemiş olmayız herhalde.
Bu şekilde arkadaşlar Demon Slayer Mugen Train ile alakalı bilgiler. Yeni sezon 15 Aralık'ta gelecek. Yeni bölümleriyle 15 Aralık'ta gelecek. Onun dışında 10 Ekim'de başlayacak denmiş. Teaser'a da bir şekilde şey üzerinden ulaşabilirsiniz. Abema TV üzerinden ya da Twitter üzerinden. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Videomu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kimetsu no Yaiba ile alakalı daha fazla içerik istiyorsanız like atmayı lütfen unutmayın. Kanalımı desteklemek istiyorsanız üye olabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir seri. Umarım güzel bir şekilde sonlanır ve hep beraber biz de buna tanıklık ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.